Evet arkadaşlar, bugün en yakın arkadaşım ve manitam var.
Çok uzatma, ben buraları kesemem.
Şimdi soru soracağım. Beni hangisi daha çok tanıyor bakalım öğreneceğiz.
Evet.
Benim en sevdiğim renk ne?
Mor.
Aynen söyleyeceksin.
Ama ben de bir düşünseydim kanka.
Dur bir düşünsene.
Pembe.
Mor galiba. Yani şöyle pembeyi de çok seviyorum
Yalan. Yalan.
Yalan! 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 Yalan!
ama mor en
Yalan.
Yalan.
sevdiğim renk.
Mor. Evet, devam.
Devam et.
En sevdiğim mevsim.
3 gibi.
3, 2, 1.
Yaz.
İlkbahar.
Sonbahar.
Aa.
Sonbaharı seviyorum. Yani ceketli <laughs> mevsimi seviyorum.
Tamam, aklıma gelmişti.
Ben daha geçenlerde sordum bu soruyu ve ilkbahar dedi. Yalan söylüyor şu an.
Hayır, öyle bir şey
Yalan söylüyorsun.
Hayır, Hale diyorsa doğrudur.
demedim.
İlkbahar yok.
Sonbahar.
İlkbahar. İlkbahar biliyorum. Tamam mı?
En sevdiğim içecek. 3, 2, 1.
Ay. Yok ki.
3, 2.
Ne olsa içer dermiş.
Yani şey Türk kahvesi.
Çay.
Kola.
Yalan! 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 Kola.
En sevdiğim içecek kola. En çok hangi kelimeyi kullanırım?
3.
3, 2, 1.
Ne alaka?
Ya. Ya. Her şeyin sonuna yağ koyuyorsun.
Yani ikisini de söylüyorum aslında.
Ne alaka?
Ne alaka? Bir de yağı da çok diyorum. Tamam. İkinize de puan verdik. En çok sinirlendiğim şey. Düşünün.
2, 1.
Ben.
Buğra.
Şekerim benim, of of, o nazını yerim.
Oha, nereden bildiniz? Çok zordu.
Niye bilmeyelim ya?
Kahvemi nasıl içerim?
Ben bunu ikimiz de
3,
3, 2,
bildik.
2, 1.
1.
Sade.
Sade.
Hayır.
Sade.
Şekerli seviyorum.
Sade.
Şaka şaka.
Sen sade yapıyorsun hep.
Sade.
Sade.
Sade severim, evet. Türk kahvesini.
4-3.
Benim en sevdiğim dizi. 3, 2, 1.
Waikiki.
Evet, Waikiki diyeceğim. Sen çok seviyorsun ama.
Kopya çekiyorsun.
Hayır, kopya çekmedim.
Kopya çek.
Hayır, onu diyecektim.
Waikiki ile Bodrum'u seviyorum. Tamam. Yurt dışı için en çok gitmediğim ülke.
Kore.
Ben gitmek istediğim ülke.
Tamam. Gitmek istediğim dedim.
Hayır, yok. Ben öyle anlamadım. Yanlış söyledim mi?
3, 2, 1.
Yanlış telaffuz ettim gibi.
Kore.
<laughs> Kore.
Hayır.
Güney Kore.
Çek Cumhuriyeti.
Hayır.
Şey, Londra.
Hayır.
Çek.
Tamam, Kore'ye gitmek istiyorum.
Çek Cumhuriyeti'ni de istiyorsun.
Bir de Prag gitmek istiyorum.
Evet, Prag işte.
Ya zorlama, istemiyor.
Bir de Japonya'ya gitmek istiyorum. Bir de Tiflis.
En çok gitmek istediği Kore'den önce Prag. Çek.
Hayır.
Hayır, Kore yıllardır diyor.
Kore.
BTS, 여보세요.
Kanka yıllardır, yıllardır konuşuyorum.
Hayır.
Yıllardır ilk konuş Prag.
Tamam, Prag benim en büyük hayallerimden birisi.
Yalan söylemesin.
Prag böyle yaptı Prag.
Bir de Kore.
Yalan söylemesin.
Şimdi çok istiyorum.
Başka bir tane daha sor.
Okey. Benim giymeyi en çok sevdiğim şey.
Ne alaka abi ya?
3, 2, 1.
Elbise.
Bluz.
Her gün bluz giyiyorsun.
Bence elbise seviyorum.
Ya bilmiyorum ki ben de bunun cevabını.
Ya bil artık ya.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum sorunun cevabını.
Ya tamam sensin zaten.
Kavga.
Evet.
Kim kazandı?
Ben abi bir taneyle kazandım.
En yakın arkadaşım kazandı arkadaşlar.
Bir şeyle. O da şeyle,
Evet, bir şey çok şey demektir.
Tamam, kavga etmeyin lütfen, kavga etmeyin.
renkle. Şey pardon, mevsim neydi? Renkle.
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 Bir şey çok şeydir Buğra.
Hadi hadi.